Herkese merhaba arkadaşlar. Karşınızda yine ben her zamanki gibi Basit Tank oynayacağız. Karşımda Serdar Bursa adında bir arkadaş var. Bakalım. Arkadaş da Rusya seçmiş. O zaman ben Irak seçiyorum. Ve başlatıyorum. Başla kanka. Hazırım. Arkadaş niye başlatmıyor? Evet, başladı.
Ready for deployment.
New construction options.
Ready. Moving.
Building.
Moving. Location confirmed.
Hemen
Construction complete.
Changing position.
toplayalım şu bonus sandıkları.
Moving. Moving.
Haritayı açmam lazım.
Cannot deploy here.
Kendimizi geliştirip savaşa
Building.
Vehicle reporting.
New construction options.
Position.
atlanmam lazım.
Changing position.
Ne zaman saldıracağı belli
Construction
Location
değil.
complete.
confirmed. Location confirmed.
New construction options.
Vehicle
Building.
Gördüğünüz gibi iki tarafta da elmaslar var.
reporting. Changing position.
Şu elmasları toplayıp daha çok tank çıkarmam lazım.
Moving. Moving. Changing position.
Sadece tanklarla savaştığımız için
Location confirmed. Changing position.
ne kadar fazla elmas toplarsak o kadar avantajlı oluyoruz.
Location confirmed. Moving. Changing position.
Şimdi yarısı burada kalsın.
Vehicle reporting. Location confirmed.
Yarısı altta. Ah be, şunu
Building. Training.
kapatmışım. Sıkıntı.
Unit ready. New rally point established.
Köpek de dolaşsın burada.
Unit ready.
Bu kalsın burada.
I have the information. Yes, Commander.
Onun yapacağı bir şey yok.
Building. On hold.
Bunlardan da dikelim birkaç tane.
Construction complete. Construction complete. Cannot deploy here. Building. New construction options.
Fazla bir etkisi yok da ama yine de
Building.
Vehicle reporting.
kalsın öyle.
Moving. Changing position.
Construction complete.
Location confirmed. Changing position. Changing position. Moving. Location confirmed.
Topla.
Construction complete.
Oh be, çok iyi oldu var ya bu.
Ready, comrade.
Haritanın açılması, bu ikisi burada kalsın.
Moving. Location confirmed.
Building. Construction complete.
Vehicle reporting.
Building.
Changing position. Changing position. Vehicle reporting.
Hadi topla kardeş.
Unit armor
Changing position.
Güzel.
upgraded.
Bakalım bu ne yapıyor? Bu da. Şimdi bu arkadaşın kafası yerinde mi acaba? Basit tank diyoruz. Bu ne? Hava savunması. Ne işe yarar?
Construction complete.
Vallahi bir şey diyemiyorum.
Engineering. Yes, Commander.
New construction options.
Tools ready.
Niye karşıma doğru düzgün biri çıkmıyor benim ya?
Moving.
Building.
Vehicle reporting. Moving.
Construction complete. Building. Low power. Building. New construction options. Construction complete. Building. Construction complete.
Tools ready.
Hadi sen git be.
Ready, comrade. Location confirmed.
New construction options. Unit ready.
Vehicle reporting. Location confirmed. Vehicle reporting.
Unit armor upgraded.
Adam da daha tank çıkarmamış. Saldıracağını hiç zannetmiyorum. Ama ben hemen kendimi geliştirip yürüyeceğim bunun üzerine. Ya biraz sonra dikeceğiz onu.
Unit ready.
Vehicle location confirmed. Vehicle reporting. Location confirmed.
Construction complete. New construction options. Building.
I have the information. Moving. Yes, Commander.
Gel kanka topla. İşe yarar.
Tools ready. I will go.
Altın güzel oldu. Onun haritası açıldı mı acaba?
Unit ready.
Açılmamıştır ya. Şu enerjiyi bir dikersem tankı değil.
Construction complete.
Vallahi güzel oldu.
Building.
Art bam gün devam.
Unit ready.
Aha. İyi. Burayı dikmiş. Adam geliyor. Gümbür gümbür geliyor.
Unit ready. Construction complete. Building. Unit ready. New rally point established. On hold.
Şu an bunları boş verip biraz acele etmem lazım.
Cancel. Cancel. Construction complete. Cancelled. Unit ready.
5 tane kamyon alalım.
Building. Spy plane ready. Building.
Şimdi haritamız açıldığı için bu uçağa gerek yok.
Construction complete.
Ready, comrade.
Topla şunu.
Changing position. Moving.
Unit ready. Unit promoted.
Changing position.
Construction complete.
Soviet construction vehicle.
Gel sen buraya.
Relocating.
Building.
Soviet construction vehicle.
Construction complete. Building. Unit ready.
Soviet construction vehicle.
Gel buraya.
As quickly as possible. Building the Soviet Empire.
Construction complete. Building. Unit ready.
MCV reporting in. Relocating.
Adam geliyor, gelmekte olan. Önce bir şuraları bir korumaya alsan.
Construction complete.
İşte herkesin kendine özgü bir oyun tarzı var.
Unit ready. Building.
Arkadaşın da bir bildiği vardır.
MCV reporting in. Building the Soviet Empire.
Belki deyip devam edelim yolumuza.
Moving construction.
Building.
Son bir tane dikeceğim, sonra boş vereceğim.
Construction complete. Building. Unit ready.
Building the Soviet Empire.
Construction complete.
Hauling material. Deployment.
Unit ready. Building. Construction complete.
Ready for deployment.
Unit ready.
Hauling material.
Building. Unit ready.
Hadi artık tank çıkmaya başlasın.
Construction complete.
Arkadaşın üzerine çökmek istiyorum.
Unit ready.
Waiting order.
Unit speed upgraded.
Location confirmed.
Building. Unit ready. Construction complete. Unit ready. Building. Unit ready. Unable to comply. Building in progress. Building. Building. Unit ready. Construction complete. Building. Building. Unit ready. Unable to comply. Building in progress.
Allah içimde kaldı. Biraz sonra soracağım arkadaşlar.
Construction complete.
Niye diktin şu hava savunmalarını diye.
Unit ready. Construction complete. Unit ready.
Beni haritayı açmak için şu uçağı kullansa onu düşüreceğim diye mi dikti acaba? Hiç aklım almıyor.
Unit ready. Building.
Unit ready. Construction complete. Building. Unit ready.
Artık tanklar çıkmaya başlasın. Ama bu
Construction complete. Unit ready.
kendi elmaslarını toplamadan benimkine çöküyor arkadaş var ya.
Unit ready. New rally point established.
Vehicle reporting.
Unit ready.
Location ready. Moving. Moving. Changing position.
Unit promoted. Unit ready. Building. Construction complete. Cannot deploy here. Building. Unit ready. Unit lost. Construction complete.
Aha.
Unit lost.
Adam saldırıya geçmiş be.
Pride of the working class.
Unit ready.
Equal share for everyone.
Kardeş ben daha tank almadım ki.
Unit ready. Unit lost.
Waiting order.
Unit ready.
Vehicle reporting.
Nedir bu sendeki telaş?
Changing position.
Unit ready.
Artık full tank çıkarmam lazım. Adam kafayı yedi.
Unit ready. Building.
Vehicle reporting.
Unit speed upgraded.
Location confirmed.
Unit ready. New rally point established.
Ready, comrade. Ready, comrade. Position. Pride of the working class.
Unit ready.
We are Soviet economy.
Building Soviet economy. Place to mine.
Unit ready.
Full tank çıkarmaya odaklanacağım.
Building. Unit ready. Construction complete.
Arkadaş biraz korkuttu beni.
Unit ready. Building. Unit ready. Construction complete. Unit ready. Building. Unit ready. Construction complete. Building. Unit ready.
Waiting order.
Construction complete.
Moving.
Git kendi tarafından topla.
Unit ready.
Ne açgözlük bu be.
Waiting order. Position. Waiting order.
Unit ready.
Position. Vehicle reporting. Location confirmed.
Building. Unit ready.
Ya kendi tarafında bir sürü elmas var.
Unit ready.
Benim tarafımı göz dikiyor.
Building.
Olmadı be yaptığın kardeş.
Unit ready. Construction complete.
Ready, comrade. Changing position.
Unit ready.
Vehicle changing position.
Unit armor upgraded.
Oğlum ne işiniz var hepinizin buralarda?
Unit ready. Building.
Dağılın biraz be.
Moving.
Unit ready. Construction complete. Unit ready. Building.
Waiting order. Position.
Unit ready.
Waiting order. Moving.
Construction complete. Unit ready. Building.
Arkadaşı biz sağa soldan girelim bakalım. Bakayım burada bir şey yok.
Unit ready.
Bunun aklını alayım var ya, bu sel biraz artist gibi hareket yaptı bana.
Construction complete. Unit ready.
Ready, comrade.
Bunları gönderelim.
Moving.
Şurada sandık var, gelin beyler. Bu tankları o tarafa çevirdiğinde direkt buradan gireceğim.
Vehicle reporting.
Görmedin mi?
Unit ready.
Waiting order.
Tankları buradan getiriyorum, adam alt tarafı geliyor ya.
Changing position.
Unit promoted.
Moving.
Oha.
Changing position.
Unit lost. Unit ready.
Adamı yukarıdan giriyorum.
Unit promoted.
Haberi bile yok.
Unit lost.
Ne yapıyorsun kardeş sen burada?
Unit ready.
Öncesinin şu madencilerini yok edersem var ya.
Unit promoted.
Şimdi sen oradan gidiyorsun ya. Böyle iki taraftan ortaya alacağım.
Unit lost. Building.
Turan taktiğidir kardeş bu.
Unit lost.
Aklında tut.
Unit ready. Unit lost.
Allah Allah.
Unit promoted.
Neler yapıyorum be.
Unit ready. Unit lost.
Bana saldırmayacak.
Unit promoted. Unit ready. Unit promoted. Unit ready. Unit lost. Unit promoted.
Şimdi bunları da ben toplayacağım.
Unit ready.
Hatta yarısı orada kalsın, yarısı ortada. Buna savaşmayı öğreteyim ben biraz.
Unit ready. Unit ready. Building.
Ready, comrade.
Unit ready.
Topla şu sandığı.
Ready, comrade.
Unit speed upgraded. Construction complete. Unit ready.
Yine ortada kalacağım.
Changing position.
Unit promoted.
Şu sandığı alayım sonra tekrar böyle.
Unit lost. Unit promoted. Unit lost. Unit ready. Unit promoted. Unit lost.
Pride of the
Unit promoted.
Oğlum gelsin hepiniz bir yere toplaşın
working class. Looks like good
Unit
yanımıza.
place to mine.
lost.
Vehicle reporting.
Unit lost.
Ya bitireyim ya. Ne uğraşacağım bununla var ya.
Unit promoted.
Waiting order. Location
Unit promoted. Unit lost. Unit promoted.
Ready. Changing position.
Unit promoted.
Orada yapmayacağı hareket yaptı, hata yaptı.
Unit lost.
Waiting order. Moving.
Bedelini ödedi.
Unit promoted.
Encountering enemy.
Unit lost. Unit lost.
Location confirmed.
You are victorious.
Bu kadar arkadaşlar.
Player
Sen de kendine güveniyorsan gel, kapışalım.